Belediye Başkanlığı ve meclis üyeliği aday adaylığı başvurularının 5 Aralık Salı gününe kadar uzatıldığı Cumhuriyet Halk Partisi'nde müracaatlar sürüyor. Belediye Başkan adaylığı için bugün Akdeniz Ülkeleri Akademisi Vakfı Başkanı Özay Kartal başvuru yaptı. Cumhuriyet Halk Partisi'nde aday adaylığı başvuru süreci 5 Aralık tarihine kadar uzatıldı. Bodrum'da da aday adaylarının başvuru süreci devam ediyor. Önceki gün Volkan Doğer ve Bodrum Belediyesi Afet İşleri Müdürlüğü'nden istifa eden Deniz Özyıldız başvuru yaparken, bugün AKADEMİA Başkanı Özay Kartal da adaylığını açıkladı. Başvuru dosyasını CHP Bodrum İlçe Teşkilatı'nda İlçe Başkanı Tuna Işın'a teslim eden Özay Kartal, basın mensuplarına yaptığı açıklamada şunları dile getirdi.
Arkadaşlar, geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bodrum önümüzdeki günlerde bir demokrasi şölenine tanıklık edecek. Çok nitelikli adayların Bodrum'a hizmet için yarışacağı önemli bir demokrasi şenliğine tanıklık edecek. Ben de 30 yıldır Bodrum'da yaşayan bir Bodrum sevdalısı olarak birikimlerimi bu görkemli kentin görkemli tarihine yakışır bir şekilde hizmet verebilmek adına bu yarışa ve bu şenliğe dahil olmak istedim. Önümüzdeki günlerde ideallerimizi, Bodrum'un görkemli tarihine yakışır şekilde yönetilmesi için neler yapılması gerektiği konusunda projelerimizi, ilkelerimizi halkla paylaşacağız. Onların takdirine ve teveccühlerine sunacağız. Ben bu demokrasi şenliğine katılan tüm aday adayı arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Bodrum'a da hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Çok teşekkür ederim.